Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hileli oynuyoruz. Gerçekten de hileli. Ben baktım. Evet, Sandy'miz var. Ben de Sandy yok. Bütün karakterler var arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz mi bilmiyorum. Bunlar, bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ilk neyle başlayalım? İlk neyle başlayalım yani? Amber'la başlayalım. Kankam o benim. Ben birazcık oynadım. Amber. Amber benim kankam. Amber! Seni yiyen... Ne ya? Ben on beş saniye, on dört saniye diye sayıyorum. Ne? Bana ne? Üf. Bana ne? Hayır. Tek fuck you, fuck you, fuck you. Ve glue var. Lou'yu deneyelim o zaman. Lou da olur bence. Çok sıkıcı bir an. <laughs> Çok sıkıcı bir an şu anda. Bekliyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı bir an arkadaşlar. Bir kaplan. Yes! Başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ve Lou'da başlıyoruz. Hadi. Sen de lan. <laughs> Hileli koydum adımı hileli. Ana avradını satayım. Ana. Hileli. Adam, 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 buradaki herkes hileli arkadaşlar. Ama hileli değildir falan demeyin. Öldüm aga. seksen kupam gitmi. seksen kupam niye gitti lan? Öksürüyorum şu anda. Bana bakma. Tamam. Çok iğrenç şeyler yapmayacağım bu kanalda. Ve Spike. Arkadaşlar bin abonede yüzümü göstereceğim. Niye ben bunu spoiler'ını verdim ya? Daha yeni yedi abonedeyim ya. Spoiler verdim ya. Üzülüyorum gerçekten yedi abone olmak. Oğlum bu ne lan? Hiç giremiyorum. Ben Frank'la gireyim o zaman. Bekle. Byron yok ama Byron burada. Byron olması lazım. D J Frank. O D J, D J, D J bebeğim.
Arkadaşlar yorumlara yazılan karakteri de oynayacağım. Arkadaşlar yalnız Brawl Stars'ta yeni karakter Byron geldi diyecektim. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar Sprout da oldu. <laughs> Sprout da Sprout da oldu. Güzel bir maç açalım bakalım. Anam avradım ama ben bu oyunu bilmiyorum ki. Oynamadım da. Çok kasıyor lan bu oyun arkadaşlar ben bu. Oğlum bağırmayı çok seviyorum bu kanalda oğlum ya. Ve Crow almak istiyorum. İstiyorum yüzüldü lan. Crow alacağım, Crow. Crow'un canını alacağım. Tamam. Bu kadar bu kadar şey olmasın lan. <laughs> Beş saniye. Hadi başlayalım bebeğim. Ve yüz. Crow. Crow'la güzel bir maç çıkartalım arkadaşlar. Crow. My name is Crow. Fuck you. Ananı avradını. Kanka ya direkt beni Spike öldürüyor oğlum ya. Bu doksan beş kupa mı? Ben yine oynayacağım Crow'la beş. Ağlayacağım bu oyunda ya. doksan beş kupa ne arkadaşlar? Şu an şu anda yakınlaştırıyorum ekranı. Efekt vereceğim kendime. Efekt veremem. Bam bam bam. Böyle yapabilirim. Sadece efekt alarak bunu yapabilirim. Kendime az.
Sand Shroud.
Ve şekerci Sandy istiyorum. El Primo. El Primo'nun kafasını koy. Sana da oraya takmış. Şu anda rahat bir yataktayım arkadaşlar. Aç başladım.
Don't run away! This is so cool!
Arkadaşlar. Diğer videoda yapalım bence. Çünkü çok kötü bir ayar olmuş. Dosyalar çok karışmış. Tablette. O zaman Evet arkadaşlar, diğer Brawl hilesiz Brawl Stars'ımıza geçtik. Evet, o karakterimiz vardı. Byron geldi oyuna arkadaşlar.
I shall return.
Bunu deneyeceğiz Byron'a. Byron geldi arkadaşlar güncellemeyle. Ama ücretsiz karakter daha gelmedi. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Ve Byron. Byron neymiş?
Sign here with your life.
yirmi iki bin beş yüz sağlık, hareket hızı normalmiş. Hasar iyileştirme dört yüzmüş. Menzil çok uzunmuş. Doldurma hızı çok hızlıymış. Oo bebeğim. Byron geçimini çeşitli karışımlar yaparak sağlar ama kimse ona şarlatan diyemez. Bebeğim ben diyebilirim. Hadi deneyelim. Oğlum oğlum oğlum.
Time to seal the deal.
Ve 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 şuraya. Oo, büyükmüş geniş karakter. Ve oha. Ya ben sen ben sana sinirliyim şu anda. Böyle bir karakter hayatta görmediniz arkadaşlar. Bu ne lan? Bu nasıl bir hareket ediyorsunuz? Normal ama çok çok hayvan gibi hızlı dolduruyor. Çok değil de yani hızlı dolduruyor arkadaşlar. Çok do çok hızlı doldurmasa da yani hızlı dolduruyor.
Try my latest concoction.
Her zaman içecek atıyorum ya. Ve içecek atmakla doymuyorum ben. İçi, Barley gibi içecek atan karakter. İçecek atan karakter. Oh, çıktık.
I will find you.
Çıkma butonu yok oldu bende. Evet. Yeni görevlerim gelmiş. Görevler, görevler. Oo, yeni görevler gelmiş. Sezonluk görevler. Sezonluk görevler. Arkadaşlar. on dakikalık video yapmak için her şeyi yapıyorum. Yeni modu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Delireceğim lan.
Give me a beat.
Delireceğim. Wow.
Hediye her yerde hediye var. Niye? Niye geldi? Anın avradına onların hediyesini çalacağız. Bizim hediyemizi onlar almış. Yoksa kimsenin hediyesini almakla uğraşmıyoruz kardeşim. Niye çok güzel kalsın diye uğraşıyor. Bayram. Bayram öldü. Bayram bayram. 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 Sinirimi bozma. Hemen hediye atalım. Ama ne avradını ya? Atamadım. Oraya gönderilecek değil mi? Evet. Oraya gönderildi. Hediye oraya gönderildi arkadaşlar. Hediyeyi alacağız. Hediyeyi alacağız biz arkadaşlar. Hediye bizim lan o hediye. O hediye bizim lan. O hediye bizim lan. Yoksa bizim hediyemiz var. Siz almışsınız. Siz de bizim hediyemizi alın. Her şey düzelir. Ama hepsi bizler. Bebeği artık yeter lan. Ya yeter lan. Artık hediye almak istiyorum. Yoksa öleceğim. <laughs> Yeah. Yeah, artık video on dakika oldu. <laughs> Video on dakika olması için her şeyi yaparım. Aynen. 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 O maçı beraber mi bitecek kardeşim? Ne olacak lan? Eee saniye bitecek, hiç kimsenin hediyesi olmayacak. Kimsenin hediyesi olmayacak lan o. O kimsenin hediyesi olmaz. Aha, uzatmalar az. Uzatmalar az mı? Uzatmalar az. Oradan yol varmış lan. Niye ben bilmiyorum. Ve uçtuk oraya kadar. Oraya kadar uçtuk. Ve bir değişiklik söz konusu. Hayır hayır hayır. Attılar bizim kalemizi.
Uf ya. Byron'u kaybettiğini gördüm. Sinirlenme diyerek oluyor. Arkadaşlar bir tane video buldum. Bunu da yapalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buldum hadi. Ne çıkıyor? Ne oldu? Bayram. Lex. Lex yapmış Lex. Ne? Kim yapmış? Evet. Bu ne lan? Ben tüm karakterleri değil. Ben Byron versus Edgar'ı görmek istiyorum. Edgar. Edgar. Brawl Talk. Brawl Talk mı? Ben niye Brawl Talk'ı izleyeyim kardeşim? Ben yine durdurmak. Arkadaşlar buldum. Brawl Stars'ta karakter çıkınca deliren çocuklar. Ve bu adam. Hareketlerim bok gibi. Şu anda niye kamerayı açmadığımı biliyorsunuz artık. Ey sen sana bir şey sormam gerek. Şu anda videoyu izleyenlerin delim kişi başına bir bir numara Frank çıktı. Bir numara Frank. Birazcık I Q'm düşebilirmiş. Ne çıktı? Ve Frank çıktı. <laughs> Frank. Oha, Frank'ı da delirmezsin be kardeşim. Frank birazcık güçsüz karakter çünkü çok şey. Ve kalan I Q doksan beş. beş I Q iki numara Colt çıktı. Colt ve ve iki savaşçısı varmış Reis'in. Bir şey ol, niye olsaydı ya. Üzüldüm aga sana. Gerçekten üzüldüm. Bir şey çıksaydı be kardeşim. Seni izleyenler laf soksun. <laughs> Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim falan diyor.
Ve Colt çıktı falan diyor. Colt çıktı bağırıyor falan. Aynen o konuşuyor Colt. Aynen aynen. Buna Leon çıksa ne, ne yapar? <laughs> Leon çıkınca ağlar bence. Colt diye ölüyor bu. Bence de ölüyor. Bu ne lan? Bağırıyor. Hep bağırıyor lan bu. Bağırıyor lan. Kulaklarım şişti. Tamam bağırma bağırma. Aynen çıktı bu kadar ama bu kadar sevinme. Kupa yolu ödülü bu. Evet. İyi bari artık on konuştuğunu öğrendi. <laughs> Alıyor. Kalan I Q doksan altmış beş altmış beş. üç numara sen de çık. <laughs> Kod sesi kısın. Onu avradını avradını avradını. Bu ne lan? Sesim ku kur oldu ya. Bu ne? Ya abi bu ne? Ne ses çıkarıyorsun ya? Abi ben görmek istemiyorum seni de ya. Çok hayvan gibi bağırıyor ya. Hayvan gibi bağırıyor. Tamam anladık. Sen de sen de. Yok tamam ya. Oh, oh bağırmıyor çocuk. Kalan I Q kırk beş. <laughs> Evet ya benim I Q'm bile düştü. Bu nasıl bir bağırma? Çocuk sesi ya. dört numara Rosa. Yani Rosa'ya da sevinme. Brawl Stars'a giriyor. Sunucuya bağlanıyor bizde de öyle. Hep sunucuya bağlanıyor. Bak karakter çıkmazsa ben yani rezalet bir adamım. Aa, karakter çıktı diye sevinen çocuk. Budur be, budur be. Kalan I Q'muz beş kaldı. Kalan I Q yirmi beş. Bitiyor lan I Q'm benim. I Q yani beyin demek arkadaşlar. Ne olur. Beyin I Q sıfır.
Tera çıktı mı? Tera çıktı adama. Tera, Tera, Tera. Hep Tera diyor. Tara Chris çıktı. Oo, oo. Sesi, sesini ne açıyorsun? Ne, ne diyor? Sesini açıyorsun lan, kulağım sağır oldu. Benim de kulağım sağır oldu. Tarak Reis çıktı ya. Kalan I Q on. I Q'm bitti. I Q'm, I Q. altı numara Carl çıktı. Carl'dan sonra herhalde I Q'm bitecek. Süper. Montaj Stars anladı ama ben de. Oğlum ya kalan I Q sıfır. Numarası çıktı. I Q'm kalmadı lan benim. Sıkıntı. Yemek de günah lan günah. Ve oha. Jesse'ye seviniyor adamlar. Karın efsanevi çıktı. Aynen Crow çıktı. Crow çıkmadı kanka. Crow Jesse çıktı. Kalan I Q eksi sıfır. yirmi. Eksi yirmi. Piper çıktı. <clears throat> I Q'mu düşürmek istemiyorum abi. Ben I Q'mu güzel şey yapmak istiyorum. Yok. <laughs> I Q'mu düşürmek istiyorum. Baban kızdı, rezil oldu. Ne ne oldu lan? Oha oha. Baban kızdı, rezil oldun. Sil video. <laughs> Çocuk boğuluyor ya ya. Ya Mortis'im var, gerizekalı buna niye?
Ben ben arkadaşlar beş yüz kupada ben şey çıkarmıştım. Piper Max. Bir sürü ben kalan I Q eksi otuz. Yine şarkı yeteneğimi kaybetmedim. dokuz numara Leon. Leon çıkmaz abi. Leon bence çıkmaz ya. Nasıl lan sesi kıs. Evet. Beynim ağrıdı. Beynim. Bu ne ya? Sen daha karakter çıkarma kardeşim. Sen öyle bağırırsan bir daha biter. Leon, Leon çıktı. Leon. Ağla. Ağla. Kalan I Q kırk, eksi kırk beş. on numara bul çıktı. on numara bulma. Bu. Bul çıktı, bul çıktı, bul çıktı. Sesi acayiptir. Oha oha, çocuğun içine çek. Çocuk. Cin cin giriyor, cin giriyor, cin cin giriyor, civciv giriyor. Bol çıktı. Sıra remixte. <laughs> Remix yaptı adam. Kınım Çok az kaldı lan I Q'm benim gerçek. Evet arkadaşlar, bu video kadardı. Daha fazla çıldıran çocuklar istiyorsanız bu videoya yedi yüz elli like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoya kimseye aşağılamayın. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.